Sultan kebabı için öncelikle önceden ısıttığımız döküm bir tencerenin içinde güzel bir kahverengi haline getiriyoruz. Daha sonra etleri tavadan aldıktan sonra aynı tavaya tereyağı ilave edip soğanları, küp küp doğradığımız havuçları, birazcık kırmızı acı biberi soteliyoruz. Daha sonra salçasını koyup birazcık daha kavuruyoruz. Daha sonra içine doğranmış domates ve et suyu koyduğumuz tenceremizi bir taşım kaynatıp etleri içine alıp yaklaşık 1,5 saat defne yaprağı ve taze kekik ile birlikte pişiriyoruz. Daha sonra bunu süzüp suyunu ayrı bir yere alıyoruz. Etli karışımın içine haşladığımız bezelyeleri ve tane mısırları koyuyoruz. Süzdüğümüz suyu biraz nişastayla koyulaştırıp içine kuru erik koyup bir sos haline getiriyoruz. Etli karışımı ise milföy hamurlarını kasenin içine yaydıktan sonra içini doldurup kapatıyoruz. Üzerine hazırladığımız süt, tereyağı ve unla hazırladığımız beşameli sürüyoruz. Üzerine birazcık rendelenmiş peynirle birlikte altın rengi olana kadar fırında pişiriyoruz. Yaptığımız bu güzel sosla beraber taze nane de ilave ederek servis yapıyoruz.